Evet, yeni bir iş. Her şey her yerde. Yani inşaat sonrası temizlik ayrı bir şey. Bir de bunları toplamak ayrı bir şey. Söyledim zaten, yani malzemeleri toplamaya zamanım yok dedim. Kim topluyorsa toplasın. Çöpler. Temizlik mi yapacağım? Etrafımı toparlayacağım. 3+1'e. 3+1 mi? Evet. 3+1. Çok pis çalışılmış. Şunlar. Her yerde, her yerde. Şu kapıyı göstereceğim. Zemini hiç göstermeyeyim size. Zemin başlı başına bir şey. Problem. İşte. Nasıl bir şey ya? İnşallah çıkar. Yani şu marka çok kötü. Üçüncü kez karşılaşıyorum şu markayla ama çok kötü bir marka. Bir de fırında var o markanın. Gözükmüyordur. Gözükse de yapacak bir şey yok yani. Şu çizilmiş. Vurmuşlar, buraya vurmuşlar. Gösterdim. Burada da aynı her şey olduğu gibi duruyor. Duşakabin takılmamış. Ustanın malzemeleri, ustanın demişim. Yıkama şeyi var diyor da o yıkamayla olacak iş değil. Terası su tutarsın. Su tutmayla gidecek bir şey değil yani. Teras değil. Kazınması lazım terasın. Önce güzelce kazılacak ki şunlar tek tek kazılacak. Yani onunla tutacağıma uğraşacağıma vakumlama yaparım daha iyi.
Çok kötü ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet, camları çizmeden yine bırakmamışlar. Şuralar hep çizik içinde. Benim jilet çizmiyor. Evet, burası bitti. Boyadan, harçtan, her şeyden arındı. Şu üstlerde boyalar vardı. Şu kenarlarda boya vardı. Her yerde boya vardı. Boyanın olmadığı bir yer yoktu. Şimdi boya olan yeri göstereceğim size. Bir buna bak, bir de diğerine bak. Toz, boya. Şimdi camı silmedim. Çizik olan şeyi göstereceğim. Gördün? Şu çizik. Yani daha hiç ellemedim bile. Direkt bariz belli oluyor zaten yani. Şuralarda boya var. Şu an dip yerler. Buralar komple temizleniyor. Gördün mü? Aynısı. Diğer tarafta da aynısı vardır boyalar. Ne eksik ne fazla, hepsi aynı. Boya konusunda. Toz, boya, harç ne ararsan var. Evet, sadece bu cam kalmıştı. Dün akşam 8 gibi boyacı abimiz burada boya yapıyordu. Yerleri damlatma dedim. Bu boya, şu duvardaki boya zor çıkıyor. Yerleri damlatma dedim. Görüyor musun? Giderken de temizleyecekti sözde. İşte acele acele iş olunca öyle oluyor. Bir an önce bitirip gitmek. Yaptığı işte bu. Yama gibi. Neyse. Ya bir de şey zemin yani sıkıntılı. Aile sorunları olan bir zemin taş.
Yapışıyor, sünger gibi yapışıyor yani. Boya falan çıkmıyor. Hadi şu boya daha da kötü yapıyor zemini. Halledeceğiz bir şekilde. Bakalım ne olacak. Yani asıl meselemiz şu. Dün burayı bir kat, yani kirli suyla, su kirlenene kadar bir kat şey yapıyorum, temizliyorum. Şu diplerde, şuralarda hala var. Temiz suyla, ondan sonra temiz suyla tekrar geçiyorum. Bu çerçeve aralarını tekrar geçiyorum ki şey olmasın. Şu görüntüler ortaya tekrar çıkmasın. Şunlar şu arada tekrar görüntüler çıkmasın diye tekrar temiz suyla üzerinden geçiyorum. Bu camı da temizledim. O inşaat kalıntıları şu diplerde, ya ben şu diplere önem veriyorum. Benim gibi düşünen varsa zaten hizmet alıyor. Ne bileyim, baktığın zaman şu aralar tertemiz oluyor. Camı da gösteren çerçevedir. Öyle düşünüyorum. O şekilde de çalışma yapıyorum. Cam bitti. Şimdi mutfağı temizleyeceğim. Aşama aşama çekerim. Dün boyacı abimiz şu markayı işte göstermeyeyim. Çok kaliteli dedi. Yani teneke teneke. Aynı bu markanın, göstermeyeyim de ocak, fırın, davlumbazı var. Aynı marka. Sıfır abi. Ne kadar kalitesiz bir ürün olduğunu, ne kadar kalitesiz olduğunu buradan anlayın yani. Çok kalitesiz. Öyle böyle değil yani. Şu üstleri bitti. Tezgahın kabasını aldım. Yine bu elden geçecek. Şu baktım montajı olmamış. Şuraları yapayım dedim. Makineyi çektim. Şu yanını, sağını, solunu güzelce temizlerim. Ondan sonra yerine koyarım. Alttan normalde şu kısmı biraz yüksekte kalıyor. Temizleniyor. Ama değişik bir şey olduğu için sıfıra sıfır yapmışlar. Altı da toz toprak içinde zaten zemini.
Fırında montaj olmamış. Kapağını, her şeyini söktüm. Şundan şu mandalları geriye doğru ittiriyorsunuz. İkisini açıyorsunuz. Kapağı da kapatıyorsunuz. O zaten şunlar boşa çıkıyor. Ondan sonra kaldır. Şey yaparım. Nasıl olduğuyla ilgili video çekerim. Şimdi şunu bir çıkarayım. Şurası bitti. Diplere kadar temizledim. Şurası kaldı. Ondan sonra şu yan taraf var. Ondan sonra yer. Sağını solunu, sağını solunu her tarafını sildim. Şimdi kapağı takalım. Yerinde silerim kapağı. Şunları yuvasına Şimdi yamuk oldu. Kapak mı yamuk? Anlamadım yani. Neyse. Şimdi bunu yatırıyorsunuz. Bunu böyle ittiriyorsunuz. Aynı şekilde bu fazla gitmiş. Geri gel. <clears throat> Şu mandalları geri çekin. Şimdi oldu. Şimdi bunu ittiriyoruz. Şu mandalları ittiriyoruz. Çıkarmak için de şu mandalları sertse tornavidayla kaldırabilirsiniz. Şu şekilde.
Şuradan şöyle baskı uygulayarak geliyor. Bunları kapattıktan sonra daha düşmez. Bu şekilde. Evet, üçüncü gün. Bakalım, dün akşam bu odayı temizlemiştim. Ne olmuş? Kusma falan yapmış mı? Çünkü toz toprak içinde her an kusma yapabiliyor. İşte makineyle temizlemediğim yer. Burayı makineyle temizlemediğim için malzemeler buradaydı. İttirdim buraya. Malzemeyle uğraşamam yani. Bak orada kusma yapmış. Bezle alacağım. Çünkü burada malzemeler olduğu için böyle ittirdim. Ama yüzey kusma falan yok. Sadece orada var. Dediğim gibi orayı da makineyle yapmadığım için. Odaların zemini hep bu şekilde. Toz toprak içinde. Evet, problemli zemin. Bugün burayı yapacağım. Buraları temizleyeceğim bugün. Şu köşeden başlarım. Dün yağmur vardı. Şuradan başlaya başlaya, kazıya kazıya temizliğimizi yaparız. Şunları da temizlerim. Hadi bana kolay gelsin. Evet, zemine başladım. Zemini temizlemeden önce şu boyaları bir kazımam lazım. Yani kabasını bir almam lazım. Ondan sonra makineyle önce süpürürüm. Ondan sonra makineyle güzelce çektiririm. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Görüntü kalmayacak. Buralar tertemiz olacak. Şöyle fotoğrafını çekeyim de millet temizlik görsün. Giderleri tabii ki temizliyorum. Şu üstlerinde Şu üstlerde harçlar var. Onları da kazıyacağım. Tek tek yerleştire yerleştire devam edeceğim. Şu kısmın kabasını aldım. Yine kusmalar falan var. İlaç süreceğim. Şu görüntü gidecek. İlaç sürmediğim için ne kadar da kazısam yüzeyde kalıyor yani bunda. Şimdi ilaç sürdüm, o kalmayacak, o da kalmayacak. Şu bölge felaketti. Yani biraz gitti. Üzerinde, yüzeyde yine var yani. Şurada var mesela. Oldu yani. Artık belim koptu. Değil mi? Sıkıntılı bir zemin. Yani bir saat şu bölgeyle uğraşıyorum bir saattir. Daha çok işim var. Daha çok işim var. Evet. Zemin temizliğini bitirdim. Bayağı bir uğraştırdı. Şu köşeler hala var. Ufak tefek şeyler var. Yani yapacak bir şey yok. Bütün gün uğraşacak diye bir şey yok. Giderleri de temizledim. Yani eski görüntüsünden iyi duruyor. Kusma yok hiç olmazsa. Ufak tefek kaldı. Dün burayı yaptım. Dışarı yapmıştım. Tozun, toprağın, yani bembeyaz bir zemin vardı burada. Artık zemin ortaya çıkmış, taşınıyorsunuz. Şuradaki malzemeleri duşakabini şuraya koyacağım. Burasını bitirdim. Şurasını yapmadım. Aynen bu şekildeydi. Şu duvar. Şöyle şurası. Aynen bu şekildeydi. Şimdi burayı da yaptıktan sonra burası bitmiş oluyor. Şu malzemeleri buraya alayım. Burası bitti. Yani bu banyo bitti. Zeminidir, gideridir, klozettir, kapısıdır. Bunu sonra takacaklar buraya. Takmadıkları için temizlemedim. Taksalardı temizlerdim. Yani bu şekilde temizlenmez.
Evet, şu kapıyı sileceğim. Bantlar falan da var. Şu bantlardan vardı kenarda. Birazını söktüm. Üstlerde de bant var. Şu bant niye yapıştırır buraya anlamadım yani. Yapıştırırsınız. Şöyle şu kenarlarda vardı. Onları çıkaracağım. Şu üstte de var. Bant var. Evet. Şunu temizleyeyim. Sonrasını çekeyim. Temizlik bitti. Bantları falan söktüm.